Shall we start?
Yes. Kayıt 1.
Alena. Alena. Lele.
İlişkilerinizdeki bütün problemlerin çözümleri bende. Çözümü çok basit. Ayrılın.
Yukarıda da galiba kapıları değiştiriyor başka bir komşu. Böyle etine buduna doygun da olabilir kadın.
Yok canım, olamaz kimse.
<laughs> Ne yapalım burada? <laughs>
Microsoft Apple kömbeleri. Microsoft Apple Antakya kömbeleri.
Eğer sevgiliniz Antakyalıysa ve çok güzel yemek yapamıyorsanız o ilişkiden hayır gelmez. Ayrılsınlar diyeyim Levent.
Yok, ayrılmasınlar.
Çek içine doğru.
<laughs> Bant yapıştıralım mı abi ya? Ben hep yapmak istediğimi yapayım mı? Teşekkürler. Beğenin. Bye. Ya takip etmeyin ya. Benim tarzım o yani. Sen takip eden ediyorsun, et, et diyorsun. Ben de etmeyin diyorum ya. Etmeyin bizi takip.
Kıskanmayanlar sevmiyor mu? Bayağı uzun video oldu değil mi?
Bitirebiliriz. Evet. Ve eğer arkadaşlarınızla paylaşmak istiyorsanız paylaş tuşuna basarak bizi onurlandırabilirsiniz.
Bunu tabii ki tekrar söyleyeceksin.
Niye?
Daha bir yükselerek, daha bir coşku vererek. Değil mi sayın yönetmenimiz? Bizi paylaşır ve abone olursanız çok mutlu olurum.